Alo.
Alo, iyi günler. Kimden görüşüyorum?
Kimi aradınız?
Kirbat Tecrübe Bürosu'nu aramıştım.
Tercüme bürosu. Buyur abi.
Musa Şen isminde bir vatandaş dinimize, Allah'a, peygambere sürekli hakaret içeren yayınlar açıyor. İşte bu Kur'an yırtanlara falan ağır desteklerde bulunuyor. Ve maalesef
Kur'an'ı yırtanlara mı destek veriyor?
aynen ve Araplara çok hakaret ediyor. Aşırı derecede ırkçılık yapıyor. Ve arkasından böyle bir Kirbat diye bir şirketin çıkması. Sonuçta siz Orta Doğu'yla ticaret yapan bir şirketsiniz anladığım kadarıyla.
Şimdi,
Çok ilginç.
evet, biz bu firmanın şeyiz, bir tercüme bürosunda çalışıyoruz. Abi ben tercümanım.
Biz kendisini bulduk. Öyle söyleyeyim. Savcıya da şikayetimizde bulunduk zaten. Orta Doğu'yla ticaret yapan bir adam.
Siz pardon, çok özür diliyorum. Kiminle görüşüyorum abi? Siz kimsiniz ya da kiminle, hangi taraftan arıyorsunuz?
Ben Ayyıldız'dan arıyorum. ayyıldızdiscord diye geçer. Sosyal medyalara bakarsanız görürsünüz. Hani biz bu türlü insanları yargıya taşıyan kişileriz. Araplarla ticaret yapıyorsunuz. Hani niye Araplara hakaret edesiniz veya niye İslam'a, peygambere hakaret edesiniz?
Tabii yok abi. Niye? Bir de dine hakaret eden kişiyle ne ilgilimiz olacak bizim abi? Kur'an'a şey diyorsa öyle dedi, söylediğin gibi hakaret falan ediyorsa
Hazreti Muhammed'e haşa, Allah'a, peygambere, ne bileyim Araplara bir haslı. Hani Türkiye'de Arapların yaşamaması gerektiğini, işte bunların kovulması gerektiğini, işte ne bileyim oldu ve Araplara ticaret yapıyorsunuz. Çok ilginç geldi bana.
bir şey diyeyim abi, ben bir size yazarım telefon numarasını, kiminle görüşeceksiniz bizim.
Attığım resmi gördünüz mü?
Gördüm resmi.
Tanıyor musunuz?
Ben bunu şeyde görmüştüm bir kere bu adamı da. Şeyde fuarda görmüştüm bunu. Size numara atacağım.
Tamam.
Onunla görüşün, şey edin. Neyse anlatırlar size.
Kimden görüşüyorum? İsmi nedir arkadaşım? Not alayım ben.
Yazacağım ben WhatsApp'tan yazacağım sana.
Tamam, yazın bana. Size kolay gelsin.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Tamam ben de.
Alo.
Alo, iyi günler.
Alo, iyi günler.
Beni Merhaba, beni aramışsınız.
Özkan Bey merhaba. Hibrat Grup'tan Aslıhan ben. Musa Şen. Tanıyor musunuz?
Evet. Tercüman.
Musa Şen, tercüman.
Bilemiyorum. Hatta WhatsApp'ınıza direkt resmini yollayayım. Belki hatırlarsınız.
Hı hı. Yok yok, hatırladılar.
Dün zaten sizin tercüme departmanından bir arkadaşla görüştüm.
Dinliyorum. Hı hı.
O bunu patronuna bildirecekti. Ondan görüştüremedi beni çünkü Arapça ağırlıklı konuştuğu için anlaşamayız diye.
Evet. Hı hı.
Size de hemen kısaca izah edeyim. Bu arkadaş YouTube platformu üzerinde bir kanalı var.
Evet.
Kanal linkini de atacağım size.
Tabii.
O kanalda sürekli Müslümanlara, peygambere, Allah'a hakaretler ediyor.
Bizim haberimiz yok bundan.
Tabii ki tabii ki. Sana ifşa oldu artık. Peş peşe suç duyuruları gelecektir.
Hı hı.
Bundan önce kendini çok güzel saklıyordu. Web sayfanıza baktım. Dedim ya dedim sabah akşam çünkü bu adam Araplara hakaret ediyor.
Hı hı.
Hani dedim bu şirket dedim Orta Doğu'dan ticaret yapıyor. Ve bu insanın Araplara nasıl bir sorun olabilir?
Evet doğru.
Yani sonuçta onlardan ekmek yiyen bir adam.
Evet aynen öyle.
Hani çok saçma geldi ama kötü şeyler.
Siz o linklerin hepsini benimle paylaşın. O linklerin hepsini.
Tamam.
Biz bir kontrol edelim.
Evet.
Tamam?
Şu attığım resmi gördüyseniz eğer geldiyse
Nereye attınız?
bu numarayı attım.
Tamam bakıyorum.
Bir bakın. Mesela gördüğünüz gibi
Tamam bu adam. Evet. Tamam tamam. Siz bize gönder videoları.
tamam.
Biz hepsini kontrol edelim. Tamam mı?
Ben size dediğim gibi kanal linkini atayım zaten. Herhangi bir videoya tıklasanız herhalde pek uzun seyredeceğinize inanmıyorum. Çünkü sürekli Müslümanlara hakaret, işte peygambere hakaret, Allah'a hakaret. Biraz da Araplara aşırı bir ırkçılık. Yani nasıl bir kinin düşmanlığı varsa onları anlamadım da zaten. Araplara çalışıp Araplara bir nefretle besliyor. Yani nasıl bir iş anlayamadık.
Tamam siz bize linklerin hepsini gönderin. Biz bir kontrol edelim.
Tamam.
Ona göre biz de savcılığa suç duyurusunda bulunuruz. Şu an sizden linki bekliyorum. Kontrol edeceğiz. Tamam mı? Bize linki gönderin.
Tamam ben
Biz bir kontrol edelim.
tamam ben yolluyorum size, iyi günler.
Tamam? Tamam çok teşekkür ederiz. İyi günler.
Rica ederim.